Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımızdan herkese merhabalar. Bugün sizlere hafta sonu kahvaltılarınız için farklı bir tarif ile geldim. Hep aynı kahvaltılıklardan sıkıldıysanız bu tarifi kesinlikle denemelisiniz. Yumuşacık, bol malzemeli, bol lezzetli bir kahvaltılık tarifi. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımızın içerisine iki adet yumurtamızı alalım ve iyice çırpalım. İçerisine bir yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker, bir paket kuru maya, yaklaşık bir yemek kaşığı kadar, bir buçuk su bardağı süt, üç yüz mililitre ve bir buçuk su bardağı ılık suyumuzu içerisine ekleyelim. Bu arada sütüm de ılıktı. Malzemelerimi içerisine ekledim. İyice karıştırıyorum. Şekerim ve mayam eriyinceye kadar karıştırmaya devam ediyorum. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Unumu yavaş yavaş ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Un topağı kalmayacak şekilde pürüzsüz bir kıvamda oluncaya kadar iyice karıştıralım. Hamurumuzun kıvamı kek hamuru kıvamında olması gerekiyor. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım arkadaşlar. Bu şekilde yavaş yavaş ekleyerek karıştırdım. Hamurumuzu iyice çırpalım. İçerisinde topak kalmasın. Gördüğünüz gibi kıvamı da bu şekilde. Kek hamuru kıvamında. Üzerini streç film ile kapatalım ve yaklaşık otuz dakika kadar mayalandırmaya bırakalım.
Hamurumu mayalandırdım. Çok güzel bir şekilde mayalandı. Gördüğünüz gibi hamurumuz bu şekilde. İyice karıştıralım. iki adet doğramış olduğum yeşil soğanlarımı ekliyorum. İsterseniz bir adet kuru soğan da kullanabilirsiniz. Yaklaşık bir iki yemek kaşığı kadar ince kıyılmış maydanoz, bir adet orta boy domates, bir adet ince doğramış olduğum kapya biberimi de ekliyorum. Bir kase kadar rendelenmiş kaşar peyniri içerisine ekliyorum. İsterseniz beyaz peynir ya da çökelek peyniri de kullanabilirsiniz. Bir adet orta boy rendelemiş olduğum patatesimi de içerisine ekliyorum. Çiğden rendeledim arkadaşlar. Patateslerim biraz beklediği için bu şekilde karardı. İsterseniz yapmadan bir iki dakika önce de rendeleyebilirsiniz. Malzemelerimizi koyduktan sonra iyice karıştıralım. Gördüğünüz gibi hamurumuzu hazırladık. Bu şekilde oldu. Hamurumu hazırladım. Artık pişirme aşamasına geçiyorum. Bu şekilde bir krep tavası kullandım. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ veya zeytinyağımızı içerisine alalım ve tavamızın her yerini iyice sürelim. Hazırladığımız hamurumuzdan bir buçuk iki kepçe kadar koyarak her yerine eşit miktarda yayalım. İster kepçe ile isterseniz de spatula ile her yerine eşit miktarda yaymaya çalışın arkadaşlar. Yuvarlak bir hamur olması gerekiyor. Pişirirken orta ateşte pişirdim. Bu şekilde göz göze olduktan sonra ters çevirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi alt kısmı da kızardı. Göz göze olduğunda alt kısmı kızarmış demektir. Diğer kısmının da kızarıp kızarmadığını kontrol edelim. Eğer alt kısmı kızarmışsa servis tabağımıza alalım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı.
Hazırlamış olduğum kahvaltılık çöreğimi servis tabağıma alıyorum. İki tarafını da bu şekilde kızarttıktan sonra alabilirsiniz. Aynı şekilde bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağımı içerisine ekliyorum. Her yerine eşit miktarda sürüyorum. Daha sonra hazırladığım hamurumdan bir buçuk iki kepçe kadar alarak tavamın her yerine eşit miktarda yayıyorum. Çok ince ya da çok kalın olmayacak şekilde hamurumuzu tavamızın içerisine yayalım. Üst kısmı göz göz olduktan sonra çöreğimizi ters çevirelim. Alt kısmının pişip pişmediğini kontrol edelim. Eğer piştiyse ters çevirebilirsiniz. Diğer kısmını da aynı şekilde kızartalım. Servis tabağımıza alalım. Bütün hamurlarımızı bu şekilde yaparak bitirelim. Toplamda bu şekilde altı tane çörek çıkıyor arkadaşlar bu malzemelerden. O kadar yumuşak bir çörek oldu ki kesinlikle her seferinde yapmak isteyeceksiniz. Gördüğünüz gibi iç kısmı da gayet güzel bir şekilde pişti. Çöreklerimi pişirirken orta ateşi kullandım. Sizler de orta ateşte pişirin. Daha önce böyle bir kahvaltılık denemediyseniz kesinlikle bu kahvaltılığı denemenizi tavsiye ederim. İster hafta sonu kahvaltılarınıza, isterseniz de beş çaylarınıza oldukça pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak ve bizi Instagram sayfamızdan takip ederek desteklemeyi unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olabilmek için YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yapmayı da kesinlikle unutmayalım.